Vatan aşkı engel tanımadı. Malatya'da 11 engelli genç bir günlük temsili askerliğin ardından yemin ederek tezkerelerini aldı. Engelliler Haftası'nda Malatya'da vatani görevlerini yapmak isteyen engelli gençlerin hayalini İl Jandarma Komutanlığı gerçekleştirdi. Alay Komutanlığı'nda temsili askerlik töreni düzenlendi. Malatya'da yaşayan 11 genç bir günlük de olsa asker oldu.
Karada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde, milletime ve cumhuriyetime, canımdan aziz bilip, icabında vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda, seve seve, hayatımı feda edeceğime, namusum üzerine and içerim.
Askeri refakatçiler eşliğinde kendileri için hazırlanan üniformaları giydiler. Ailelerinde katıldığı törende engellilere askeri eğitimler verildi.
Nasılsınız? Siz de sağ olun.
İl Jandarma Komutanı Ercan Altın, yemin töreninin askerlikte özel bir yeri olduğuna değinerek artık sizler tarihe yön veren büyük Türk milletinin birer askeri oldunuz dedi.
Neden asker, Türk vatanının ve cumhuriyetinin varlığını, bölünmez bütünlüğü için ölümü dahi göze aldığını ifade etmektedir. Bu kutsal topraklar ve onun üzerinde yaşayan Türk milleti ve Türkiye Cumhuriyeti için Türk varlığını ortaya koyarak mücadele edeceğini haykırmaktadır. Sizlerle birlikte olduğumuz bir günlük kısa zaman içerisinde anladık ki bir ülkenin bütün evlatları Atatürk ilkelerine ve onun çağdaş uygarlık yolunda gösterdiği hedeflere gönülden bağlıdır. Tarihe yön veren büyük Türk milletinin birer askeri oldunuz. Kıymetli anne ve babalar, askere evladını yollayan her anne ve babanın yaşadığı mutluluğu ve heyecanını bugün biz de sizlerle yaşıyor ve hissediyoruz.
Konuşmanın ardından Vali Barış ve protokol üyeleri engelli gençlere terhis belgelerini takdim etti.